6-7 Eylül tarihleri arasında ay tutulması yaşanmaktadır. Halk arasında ise bu görüntüye özellikle ayın yüzeyi kızılımsı bir renkte olduğu için kanlı ay olarak bilinmektedir. Fakat bilimsel anlamda baktığımızda ise bu tarihte özellikle dünya ay ile güneş arasına girmekte. Güneşten gelen ışınlar ay yüzeyine doğrudan ulaşmamaktadır. Mavi tonları atmosfer tarafından dağıtılmakta. Geriye kızıl tonlar ay yüzeyine yansıdığı için rengi bu şekilde görünmektedir. Bilimsel anlamda kesinlikle bugünün doğal afetlerden özellikle depremle bir alakası olmadığını söyleyebiliriz. Bu tarihlerde yaşanan bu ayın yüzeyiyle ilgili bu görüntüleri vatandaşlarımızdan ricamız bu görsel şöleni izlemeleri, çocuklarıyla beraber izleyip görmelerini isteriz. Coğrafya derslerinde de zaten sık sık anlatırız biz bunları. Yaşanan doğal ve bilimsel evrelerdir bunlar. Dolayısıyla farklı bir yöne çekmek doğru değildir.